Ben Elif Köseoğulları, Bartın Üniversitesi'nden iki bin on altı yılında Metalurji ve Malzeme Mühendisliğinden mezun oldum. iki bin on sekiz yılında aynı bölümden yüksek lisansımı tamamladım. iki bin on altı yılında yüksek lisansımı yaparken profesyonel çalışma hayatıma adım attım. iki bin yirmi bir yılından beri Polat Makina'da görev alıyorum. Bu şirketteki görevim kalite sistem yöneticisi. Genel olarak her sabah özellikle üretim sahasını bir kere dolaşarak geçiyor. Çünkü üretimin nabzını öncelikle yerinde tutmak önemli. O günün güncellemeleri, değerlendirmeleri, o günün konularını üretimde yerinde görmek en iyisi. Bundan sonra ofis toplantılarıyla o günün genel değerlendirmelerini yapıyoruz. Daha sonra yönetim sistemleriyle ilgili süreçleri tabii ki gündemimize alıyoruz. Doküman revizyonları, iç ya da dış denetimler varsa bunların planlamaları ve koşturmacaları, müşteri kabulleri varsa bunlar, müşteri raporları, müşterilerin farklı talepleri varsa bunların hazırlanması, performans göstergeleriyle ilgili çalışmalar. Bunlar yönetim sistemleriyle ilgili genel çalışmalarımız oluyor. Bunun yanı sıra ürün belgelendirme faaliyetleri kapsamında ekiplerle birlikte teknik dosyaların hazırlanması, test süreçlerinin koordinasyonu, organizasyonu, ulusal ve uluslararası mevzuatlara tam uyum sağlamak için bir ekip çalışması sürdürüyoruz. Bu aşamada en küçük bir ayrıntı tüm süreci etkileyeceğinden, tüm sürecin güvenilirliğini aslında etkileyeceğinden dikkat ve özen bizim en kritik iki silahımız. Polat Makina'da günün sonunda aslında bir kısım stratejik planlayıcı, biraz süreç kurgulayıcısı, biraz da aslında tüm ekipler için bir yol arkadaşı olarak çalışıyorum. Benim yolum mühendislikten geçti ancak kalite sistemleri dünyası aslında farklı disiplinlere çok açık bir alan. Bu anlamda makina, çevre, gıda, kimya mühendisliği, endüstri mühendisliği gibi alanlar temel olarak çok sağlam bir zemin hazırlayacaktır. Ancak kalite sistemleri yöneticisi, kalite süreçlerini yönetecek bir kişinin sadece teknik bilgilerle değil, aynı zamanda sistematik bir düşünce ve analitik bir zekaya da sahip olması gerekmekte. Bununla birlikte yüksek de bir iletişim becerisine sahip olmak gerekir. Çünkü biz aslında bu mesleğin temsilcileri değil, sözcüleriyiz. İnsanlara kalitenin kural yazmaktan çok bu kuralların neden var olduğunu açıklamak ve o kurallara inanmasını sağlamamız gerekmekte. O yüzden iletişim gerçekten önemli bir beceri. İlk tavsiyem olarak kalite sistemleri alanı aslında çok değişken bir gündemi olan ve çok fazla paydaşlı bir yapıyla çalışmayı gerektiren bir alan. Dolayısıyla esnek düşünün ama sistematik olun. Çünkü her an yeni bir mevzuat, yeni bir müşteri talebi, yeni bir denetim ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Bence bu ilk tavsiyem olmalı. İkinci ve aslında altın kilitlerden bir tanesi biraz önce bahsettiğim gibi iletişim becerileri. İnsanları ikna etmek, yönlendirmek, eğitmek ve hatta bazen e, dirençlere karşı çıkmak bu mesleğin doğasında olduğu için iletişim becerilerinin yüksek olması çok önemli bir meziyet olacaktır.
Üçüncü olarak takip ettiğimiz yönetim sistemi standartları bizim için bir zorunluluk, gereklilik olmaktan ziyade yaşam biçimimiz ve zihniyet dönüşümümüz olması gerekir. Bu sebeple karşı karşıya kaldığımız I S O denetlemelerini özellikle korkulu bir rüya olmaktan çok bizim için bir gelişim fırsatı olarak görmeliyiz. Son olarak da aslında en önemlilerinden bir tanesine merak etmek. Merak ederseniz, sorgularsanız, sorgularsınız. Sorgularsanız da iyileştirirsiniz. Çünkü kalite her zaman uygunsuzluk aramak değil, aslında her zaman daha iyisini mümkün kılmaya çalışmaktır.